Gaybetin sırrı ve bekleyişin hikmeti. Zamanın bir yerinde Allah'ın hikmetiyle gizlenmiş bir hakikat vardır. İmam Mehdi'nin gaybeti. Bu gaybet sıradan bir yok oluş değil, insanlığın imtihanıdır. Sabırla yoğrulmuş bir bekleyiştir. Gaybet iki döneme ayrılır. Gaybeti Suğra ve Gaybeti Kübra. İlki kısa süreli bir gizlenmeydi. İmam Mehdi bu dönemde halkıyla dört özel vekil aracılığıyla iletişim kurdu. Bu vekiller imamın iradesini topluma ulaştırıyor, müminleri karanlıkta yalnız bırakmıyordu. Ama sonra Gaybeti Kübra başladı. Artık kimse imamın sesini duymayacak, yüzünü göremeyecekti. Ve işte o an asıl imtihan başladı. Artık iman delillerle değil, kalpteki sadakatle ölçülecekti. İmamın gaybeti bir yokluk değil, bir hazırlık dönemidir. Nasıl ki güneş bulutların arkasına gizlense de yeryüzünü aydınlatmaya devam eder, İmam Mehdi de gaybette olsa Allah'ın izniyle insanlığı korumaktadır. Onun dönüşü zulmün karanlığını yaran bir sabah gibi olacaktır. Dünya adaletle dolacak, mazlumun ahı dinecek ve hak yerini bulacaktır. Ama bu büyük zuhur için bizlerin kalben hazır olması gerekir. Çünkü imam sadece bir kurtarıcı değil, imanla, sabırla, fedakarlıkla yoğrulmuş kalplerin rehberidir. O, her çağda bir ümmetin vicdanında yaşar. Gaybeti, unutuluş değil, inananlar için imanın en derin sınavıdır. Ve biz biliyoruz ki, gizlenmiş olsa da o hala bizimle. Her dua, her gözyaşı, her mazlumun feryadı ona ulaşır. Zuhur günü yaklaştıkça gönüller onun adını daha çok anar. Ey zamanın sahibi, gelişini özledik. Yeryüzü senin adaletinle yeniden dirilsin.